yedi Ekim'de on dört derece Koç burcunda bir dolunay olmuş olacak. Bu dolunayın şöyle bir etkisi var. Dolunaya süper bir dolunay olmuş olacak. Süper olunca ne oluyor? Süper olmuş olmasının E, tamamen bunun dünyaya olan yakınlığıyla alakası var. Şimdi bu mesafe yakınlaştığı için dolayısıyla o dolunayın etkisini de çok güçlü yaşıyoruz. Şimdi dolunaylar ay güneş karşıtlıklarıdır ve bu da bizim duyguyla mantık arasındaki çelişkilerimizi ve duygusal olarak hassasiyetimizi arttırır. Dolunay zamanlarından etkilenenler vardır. Aranızda E, yengeç burcu, yükseleni, ay burcu yengeç olan kişiler varsa zaten dolunayları çok hassas yaşıyorlar. Dünyaya mesafesinin yakın olmuş olmasından dolayı adına e, süper dolunay deniyor ve süper dolunay tabii mesafe yakınlaştıkça ne oluyor? Etki de aslında daha fazla güçlü olmuş oluyor. O yüzden hem duygusal anlamda bu dolunayın duygu değişimlerini çok fazla yaşayacağımız bir dolunay olmuş olacak. Etkisini de çok daha güçlü ve şiddetli yaşayacağız. Medcezir olayı gibi düşünün. Dolunay, dolunaylar bir tamamlanma, bir sonlanma enerjisidir. Dolunayı biliyorsunuz şöyle kocaman bir ışık olur ve geceyi aydınlatır. İşte bu geceyi aydınlatan o ışık, o enerji hayatımızdaki bir şeyleri aydınlatarak e, bunları aslında netleştirir. Yani sana sıfırdan yeni bir şey getirmiyor. Senin zaten elinde olan, uğraştığın ne varsa artık bunu finale taşınmanı, tamamlamanı sağlayacak bir dolunay olmuş olacak. O yüzden bu dolunay uğraştığımız şeylerin artık sonuymuş gibi düşünün. Bunun tamamlanmasıymış. Koç'taki bir dolunay bize koçun getirdiği o savaşçı, o mücadeleci tarafımız ortaya çıkacak. Yani bu dolunayın etkisiyle birlikte yapmak istediğiniz şeyler için e, kollarınızı sıvayabilirsiniz, tırnaklarınızı çıkartabilirsiniz. Bunu mücadeleyle elde edebilirsin diyor. Yani tam bir savaşçı, tam bir mücadeleci bir yapıya dönüşeceğiz. E, koç girişimcidir, koç savaşçıdır, koç mücadelecidir. Dolayısıyla gerçekten yapmak istediğiniz şeyleri için yapabilme motivasyonuna sahip olacaksın. Doğru. Ancak koçun olumsuz tarafında ne yazık ki e, sabırsızlık, ne yazık ki dürtüsellik de vardır. O yüzden daha fevri olduğumuz bir haftaya giriş yapıyoruz. Bazen duygularımızı, bazen tepkilerimizi kontrol etmekte zorlanabiliriz. Ani çıkışlar, gerginlikler yaşayabiliriz. Tabii ki herkes farklı bir evden, farklı bir konudan etkileniyor. Hepimiz için aynı şey geçerli değil. Şimdi yükselen burcumuza göre anlatacağım. Ama diyor ki yapmak istediğin şeyler için artık tamamlanma enerjisini veriyorum. Sadece kafa göz girme, biraz daha sakin kal, biraz daha kontrollü götür.
E, ani fevri çıkışlar, tepkiler, kararlar seni zorlayabilir. Bir de gergin olacaksın. Mümkünse kapışma. Baş, kafa, gözler, migren, beyin, tansiyon e, koçla alakalıdır ve bu kafa bölgesiyle alakalıdır. Bir de kazalar, kavgalar, yaralanmalar, e, yaram, e, hastalıklar yine e, koçla alakalıdır ve dünya genelinde süper dolunay olduğunda dünyaya yakınlığı çok daha güçlü olduğu için o çekim gücünden dolayı ayın e, doğal afetleri, depremleri tetikleyebilir mi? Evet. E, volkanlar, patlamalar, yangınlar, e, depremler ve fırtınalar bu e, hafta içerisinde dünya geneli için söylüyorum etkin olmuş olacaktır. Bu dolunayın etkisiyle birlikte. Dolunayın Türkiye üzerinden geçen hatlarını Instagram hesabımda paylaşacağım. Hangi şehirlerden geçiyor, hangi şehirlerimiz etki altında kalıyor onları da paylaşacağım. Instagram hesabındaki e, haritayı, e, şehirleri, lokasyonları görebilirsiniz arkadaşlar.